Meyvecilik merkezi, çiftçimizin emeği, bütün bu tabiatın, o ağaçların hatırına, beraber çalışırken şevkiyle, heyecanıyla mutlaka tuttuğunu koparan Musa Başkan'ın hatırına ve yıllardır kahvesinde, pidesinde, bakkalında, fırınında inerken çıkarken selamlaştığımız, alavere yaptığımız siz sevgili Nadirlilerin, Atakentlerin hatırına Akşehir Belediyesi'nin ilk kırsal meyve bahçe yol arası, bahçe arası yollarla ilgili ilk kaplama hizmetinin Atakent'ten başlayacağını size altına Ahmet Nuri Köksal imzası atarak söylüyorum.